Ah be kızım.
Anne, bu meseleyi doğru dürüst konuşacak mıyız?
Baban gelince ona sorarsın. Onun başının altından çıktı bunlar.
Ya pardon da Cansu hastanede karıştıysa babamın bunda suçu ne?
Ozan beni çıldırtma! Beni çıldırtma!
İyi, kendini yemeye devam et anne.
Ozan arkamdan vır vır konuşma.
Neresi dedin?
Palomo Kafe.
Ya ben bilmiyorum orayı.
Yeni açılmış. Çok süper bir kafeymiş. Biz de gidelim ne olur ya. Hadi.
Ya anne izin vermez ki.
Oraya gittiğimizi söyleme.
Ne diyeyim?
Ya uydur işte bir şey, ne bileyim.
Ay bilmiyorum, tamam sonra konuşuruz. Hadi bye.
Şeyda mıydı o?
Ha?
Ne istiyormuş?
Ya Ülken dershanesinin seviye tespit sınavlarını öğrenmeye gidecekmiş. Sen de gel diyor.
Allah Allah, niye gidiyor ki? Hani internetten bakıyordunuz?
Yok anne, bu sefer kayıt yaptırmaya gidiyor. O yüzden kendisine gitmesi lazım. Aslında ben de gitsem fena olmaz. Hem giriş ücretlerini de öğrenirim.
E gittin ya geçen gün kızım.
Yok anne, bu dershanenin seviye tespit sınavları daha iyiymiş.
Ya boş ver, bak kekimizi fırına koyduk.
Ya anne o kekin pişme süresi bir saat. Bir saate ben gider dönerim.
Bak çay da yapıyorum. Alırız keklerimizi, geçeriz masaya. Hem halan da yok.
Ya neyse şeyden ne zaman istesem geliyor benimle ama.
Neredeymiş burası?
Şişli'de ya, çok uzak değil. Bir tane otobüs.
E tamam tamam git.
Annelerin canişkusu. Hemen gider dönerim ben. Hadi.
Efendim?
Ya ne yaptın, buldun mu?
Hayır bulamadım ama bulacağım.
Ne yapıyorsun Cihan? Sokak sokak gezip öyle mi arıyorsun? Nasıl arıyorsun?
Saçmalama Dilara.
Cihan bul, çabuk bul, tamam mı? Çabuk bul.
Yahu bulacağım dedim, bağırma.
Bul, Cansu'yu bul Cihan lütfen. Lütfen bul.
Bağırma Dilara.
Çabuk bul.
Bağırma! Bağırma! Bağırma. Bağırma. Bıktım usandım, bağırma.
Aç anneciğim aç. Cansu lütfen aç şu telefonu.
Tutsana şunu.
E, nerede kaldın ya? Bir saat oldum burada. Yeni mi aldın bunu?
Yok ya annem ruju.
Ha, rengi güzelmiş.
Ebru'lar hala orada mı?
Ha, gıcık ya, bir saat telefonda attı.
Alırız onun havasını. Hadi yürü.
Cansu! Cansu aşkım dur! Cansu kızım dur! Kızım hadi atla aşağı gel.
Bırak peşimi artık ya, bırak.
Benim güzel kızım.
Ya ben senin kızın değilim. <laughs> Senin öz kızın başka biri, ben değilim. Senin kızın değilim. Senin öz kızın başka biri, ben değilim kızım, tamam buna.
Canım ne olursun bana öyle söyleme. Lütfen. Bak sen bana öyle söyleyince ne oluyor biliyor musun? Yüreğim daralıyor, çok kötü oluyorum. Kalbim yerinden çıkıyor. İçim üşüyor, ne olursun. Deme bana öyle.
Canım, dünyada hiçbir güç seni benden alamaz. Ne D N A testi, herhangi bir test, hiçbir şey, hiç kimse seni benden alamaz. Seni kimselere vermem. Sen benim kızımsın, hayatımın aşkısın. Canımsın. Gel ne olursun. Şimdi benim üzülme.
Hoş geldin abla.
Oo, maşallah, maşallah.
Kek yaptım, çay da koyuyorum.
Ayranı yok içmeye tahterevalliyle gider.
Efendim?
Kaç yumurta koydun buna?
Üç.
Hmm, maşallah. Yumurtası, yoğurdu, kakaosu, sütü hepsi bedava. Yukarıdan yağıyor.
Üç yumurtayla şekerin hesabını mı yapıyorsun? Toplasan beş lira etmez.
Ha, beş lirayı beğenmedin mi? O beğenmediğin beş lira benim maaşımdan, benim. Yayıldın evime, işi de bıraktın. Bu kadın bizim boğazımızı beslemek zorunda mı demek yok.
Ya bu zamana kadar ben de çalışıyordum ve kazandığım her şeyi bu ev için harcıyordum.
Ha yok, bir de harcama. Çatımın altına aldım seni kızınla. Sokakta kalmayın diye.
Unutuyorsun galiba. Bu evin yarısı da Özkan'ın, yani bizim de hakkımız var, bizim de hakkımız.
Ne hakkı be? Ne hakkı? Sen toplasan kardeşimle beş yıl ya oturdun ya oturmadın. Ne hakkı oluyormuş?
Ben mi dedim Özkan'a gitti ha? Ben mi dedim Özkan'a gitti diye? Zaten arkasına bıraktığı borçlara...
Bana cevap verme, bana cevap verme.
Tamam ya, of! Yazıklar olsun, yani yazıklar olsun.
Asıl sana yazıklar olsun. on iki yıldır besliyorum ben seni. Yok ama artık öyle bir hayat. Ekmek elden su gölden yok.